Arkadaşlar Öykü Zeynep hepsini istiyormuş, karar verememiş. Acaba ne alacak?
Siyah şeker istiyor.
Arkadaşlarına merhaba dedin mi Öykü Zeynep? Merhaba arkadaşlar. Hadi karar ver istediğini.
Anne, ben patlayan şeker istiyorum.
Patlayan şeker nerede Öykü Zeynep? Ben göremiyorum. Göster o zaman. Bir şu taraflara gel de bak bakalım bu tarafta ne varmış. A101'e girince Öykü Zeynep kendini kaybediyor. <laughs> Abur cuburların içinde.
Şeker istiyor.
Öykü Zeynep, bence burada biz patlayan şeker bulamayız. Ne bulduk? Öykü şunlar rulo katları çok seviyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Öykü Zeynep, bunu alacağına emin misin?
Evet.
Alacaksın mı?
Evet.
İstiyor mu? O zaman alabilirsin.
Nasıl çekeceğim?
<laughs> Hadi al bakalım Öykü Zeynep, şımarma. Öykü Zeynep patlayan şeker isterken rulo kat aldı. Göster bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar Öykü Zeynep rulo katı tek başına hepsini bitiriyor. <laughs> Çok seviyor çünkü. Öykü Zeynep, bunun yanına bir de meyve suyu al istersen.
Nerede?
Bu tarafa doğru gidelim.
Nerede?
Yürü. Devam et.
Nerede? Nerede?
Arkadaşlar Öykü Zeynep meyve suyu arıyor ve bulamıyor. Öykü Zeynep bak buradaymış meyve suları.
Anne.
Öykü Zeynep bak bak. Senin istediğin kapilerden varmış burada. Gel.
Ne demiş?
İşte burada aslanlı hem de. Bak bakalım aslanlı bulabilecek misin içinden?
Aslanlı değil mi?
Aslanlı yok mu?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne istiyorsun o zaman? Sen istediğini bul. Sen onu çok sevdiğin için ben sana onu söyledim, biliyor musun?
Fanta.
Olmaz. Çocuklar Fanta içmez. Çocuklar meyve suyu içer.
Çocuklar için.
Hayır, çocuklar için değil.
Görüşürüz.
Öykü Zeynep, sen buna mı karar verdin?
Evet.
Hemen Öykü Zeynep bitirmeye çalışıyor arkadaşlar videoyu. <laughs> Aldığını göster arkadaşlarına ve hoşça kalın de. Hadi.
Hoşçakalın.
Ama göstermedin meyve suyunu. Arkadaşlar buna karar verdi Öykü Zeynep, Cappy'nin meyve suyunu. Şimdi hoşça kalın diyebilirsin Öykü Zeynep.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.